Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fotoğraflardaki, resimlerdeki arka planları nasıl silebiliriz? Ee, sadece ilgili seçmek istediğimiz ilgili nesneyi nasıl ön plana çıkarabiliriz? Bunu anlatacağım. Öncelikle girmemiz gereken site arkadaşlar remove nokta b g. Buraya girdikten sonra upload diyor burada. Resmi buradan yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Mesela Atatürk resimleri Google'da arattım ben. Sadece Atatürk'ün kendisini almak istiyorum. Arka plan hiçbir şey olmasın istiyorum. Resmi kaydet diyorum masaüstüme. Kaydettikten sonra tekrar buraya gelip ilgili resmi buluyorum arkadaşlar. İlgili resmi seçtim. Şu an arka planı yok etti arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Download dedim. Açtığım zaman gördüğünüz üzere sadece Atatürk'ün kendisi var. Herhangi bir yere eklediğinizde de beyazlık, şu beyazlıklar dahi gözükmeyecek. Sadece Atatürk'ün kendi fotoğrafı. Ee, gerçekten çok işe yarar bir program. Hiç uygulama indirmenize gerek yok. İnternet üzerinden halledebilirsiniz. Bu şekilde videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.